Merhabalar, Tadımız Tuzumuz kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz değerli takipçilerim. Bugün sizlere akşam yemeği daveti için neler hazırladım, tatlısından yemeğine varıncaya kadar ayrıntılı bir şekilde tariflerini vermek istiyorum. Öncelikle tatlımızı yapalım. Benim meşhur sıvı yağlı profiterolümü yapacağız bugün. Bunun için öncelikle üç su bardağı su, bir su bardağı ayçiçek yağı, bir tutam da tuz ilave edip ocağa alacağız. Ben iki ölçü yapıyorum. Tek ölçü yapmak isterseniz çay bardağı ile koyacaksınız bütün malzemeleri. Su kaynadıktan sonra, su ve yağ karışımı kaynadıktan sonra iki su bardağı un ilave ediyorum. Ve kaşık yardımı ile hamur toparlanana kadar karıştırarak pişirmeye devam ediyorum. İlk etapta bu şekilde bir görünümü oluyor. Korkmayın, çok normal. Karıştıra karıştıra orta ateşte pişirmeye devam edeceksiniz. Hamur çok güzel bir şekilde toparlanıyor. Pürüzsüz olması için de, topak topak kalmaması için de benim yapmış olduğum gibi kaşığın arka yüzeyi ile bu şekilde karıştırarak bir yandan da böyle ezerek pişirmeye devam edin. Söylemiş olduğum gibi ben iki ölçü yapıyorum. Su bardağı kullandım. Tek ölçü yapmak isterseniz çay bardağı ile ekleyin bütün malzemeleri. Şimdi hazırlamış olduğum hamuru, bakın bu şekilde hamur toparlanıyor. Toparlandıktan sonra da bir iki dakika yine karıştırarak pişirmeye devam edin. Başka bir kaba alıyorum ki ılısın. Ilıdıktan sonra çünkü yumurta kıracağız. Sıcak sıcakken yumurta kırarsanız yumurtaları pişirirsiniz. O yüzden arada bir gelip gidip karıştırın. Ilımasını bekleyin arkadaşlar. Hazırlamış olduğum hamur ılıdı. Şimdi mikserle şöyle güzelce bir çırpayım. Ardından yavaş yavaş yumurtaları ekleyeceğim. İki ölçü yaptığım için ben sekiz adet yumurta ekliyorum. Bir bir ekleyerek bir yandan da çırpın arkadaşlar. Ee, tek ölçü yaparsanız hem çay bardağı kullanacaksınız hem de dört adet yumurta. Yani sekiz adet yumurta çok mu demeyin, iki ölçü arkadaşlar bu. Güzelce çırpmaya devam ediyoruz. Bir yandan da yumurtaları ekliyoruz. Toplamda sekiz adet yumurta ekledim. Çok lezzetli ve bereketli oluyor. Aynı zamanda ayçiçek yağı ile olduğu için de oldukça sevilen bir tarifim bu. Daha önce ekler versiyonunu, profiterol versiyonu birçok kez paylaşmıştım. Evet, beğenilen, sevilen bir tatlı olduğu için de davet menümde bu tatlıya yer verdim. Güzelce pürüzsüz olana kadar mikserle çırpmaya devam edin. Bunu el ile yoğuranlar da var. Dilerseniz el ile de yapabilirsiniz ama daha hızlı bir şekilde hazır olması için mikserle çırpmanızı tavsiye ediyorum.
Evet, hamur çok güzel bir şekilde hazırlandı. Bakın harika görünüyor kıvamı. Fırınımı önceden alt üst ayarda yüz seksen derecede ısıttım. Isınmış olan fırına göndereceğiz. Ben normalde sıkma torbası, sıkma duyu falan vesaire kullanmıyorum. Beni daha önce takip ettiyseniz, bu tariflerimi izlediyseniz. Ama bu sefer daha muntazam durması için e, sıkma torbası kullanacağım. Normalde arkadaşlar bir tatlı kaşığı veya bir yemek kaşığı yardımı ile yağlı kağıt sermiş olduğum tepsiye yerleştiriyorum. E, ayrıca böyle kaşıkla koyduğumda daha böyle kabarık, daha büyük büyük böyle kabararak pişiyorlar. Böyle sanki böyle kasıtlıyormuşuz gibi olduğu için çok fazla kabarmadı gibi geldi. Kabarıyorlar ama böyle kaşıkla koyduğumuz daha böyle özgür bir şekilde kabarıyor. E, bunun farkına vardım. Ama sıkma torbası ile e, sıktığımız profiteroller de çok muntazam bir şekilde daha güzel görünümü ile fırından çıkıyor arkadaşlar. Şimdi sıkma torbası ile güzelce istediğim boyutta sıkıyorum. Bu şekilde arkadaşlar üç tepsi çıkıyor. üç e, fırın tepsisi profiterol çıkıyor. Gayet güzel. Sizler de bu şekilde iki ölçü yapıp e, bir ölçüsünü kremalayıp e, diğer kalanını arkadaşlar buzluğa kaldırabilirsiniz. Çok pratik oluyor o zaman. İstediğiniz zaman buzluktan çıkartın, kremasını, sosunu dökün, servis edin. Büyük bir kolaylık. Çünkü profiterol çok sevilen bir tatlı olmasına rağmen e, yapım aşamaları e, biraz zor geldiği için yapmaktan çekinilen bir tatlıdır. Evet, bu şekilde hazırladım. Bu uçlarındaki sivri kısmını istemezseniz benim gibi parmağınızı suya batırıp bu şekilde üzerinden geçebilirsiniz. Fırına gönderiyorum. Fırında arkadaşlar tamamen kızarana kadar pişirin. Yani iyice kızarsın. İyice kızarmadan çıkartırsanız profiterolleriniz söner. Ondan sonra içi hamur kalır. İyice kızarsın arkadaşlar. Böyle bir saate yakın pişirin. Alt üst ayarda yüz seksen derecede. Mutlaka buna çok dikkat edin arkadaşlar. Böyle hafif kızarınca çıkarmayın. İyice kızarsın güzel güzel. Hem içi güzel pişiyor o zaman hem de asla fırından çıktıktan sonra sönme vesaire olmuyor. Evet. Bakın profiterollerim fırından çıktı. Muhteşem görünüyorlar gerçekten. Ben bunu akşamdan hazırladım. Gündüzden bunu hazırlamama vaktim olmayacaktı. Sadece hamurunu bu şekilde akşamdan hazırladım. Ertesi günde kremasını, sosunu vesaire hazırlamak için plan yaptım. Bakın arkadaşlar bu şekilde bir tepside birleştiriyorum. Ertesi gün sabah erken saatlerinde kalktım. Sabahın erken saatlerinde. Şimdi tatlımızın kremasını hazırlayacağım. İlk etapta tatlımı yaparım her zaman. Şimdi üzerine çikolata sosu için bir paket hazır çikolata sosu yapacağız. iki buçuk su bardağı sütü tencereme ekledim. Üzerindeki tarife göre yapıyoruz. Çikolata sosunu da ekliyorum. Güzelce ocakta kaynatacağım.
Ee, bu şekilde çikolata sosunu hazırlıyorum ki akşama kadar tamamen soğusun. Tamamen soğuduktan sonra servis esnasında profiterollerimizin üzerine dökeceğiz arkadaşlar. Daha güzel, daha parlak, daha dolgun duruyor ve e, kurumamış oluyor bu sayede. Hazırlanan çikolata sosunu üzerindeki tarife göre hazırladım. Bir kavanozun içerisine ekliyorum ve üzerine de bir poşet veya streç ile kapatıp e, soğumaya bırakacağım. Bu şekilde kapatmamızdaki maksat arkadaşlar streç veya poşet ile e, üzerinin kabuk bağlamasını istemiyoruz. Soğuduğunda çikolata sos çok güzel bir lezzet alıyor, çok güzel bir kıvam alıyor. Mutlaka soğuduktan sonra dökün, sıcak sıcakken asla dökmeyin. Şimdi ilk etapta yemeğimize başlarken dolma ve sarma ile başlıyorum. Güzelce dolmamı sarmamı hazırlayacağım. Kenarda bekleteceğim. Akşama yakın bir vakitte de üzerine suyunu, yağını vesaire ekleyip e, pişmeye bırakacağım. İlk etapta yapraklarımı e, kaynayan suyun içerisine ekliyorum ve hafifçe yumuşayana kadar kaynatıyorum. Kullanacağınız yaprağın cinsine göre bu kaynama miktarı değişir. Elinizle yaprağa dokunun. Böyle hafif yumuşadığını hissederseniz tamamdır. Yuf, e, yaprakları pişirdim. Ben yazdan hazırlamış olduğum e, kuru biber ve kuru dolmalık e, patlıcanlarım var. Onları da ekleyeceğim. Onları da kaynatacağım. Karışık dolma yapacağım arkadaşlar. İyi ki diyorum yazdan kurutmuşum gerçekten. Çok güzel oluyor. Misafir e, davetlerinde, akşam yemeklerinde olsun, çay yemekleri davetlerinde olsun dolma çok yakışıyor arkadaşlar. E, aynı şekilde patlıcan ve biberleri de haşladım. Şöyle elinizle dokunun, yumuşadıktan sonra kaynayan suyun içerisinden çıkartın. Şimdi burada e, iki buçuk su bardağı kadar pirinç var. Bir, pardon bir değil, üç dört adet orta boy kuru soğan var küp küp doğradığım. üç yemek kaşığı kadar biber salçası, domates salçası karışımı var. dört beş diş sarımsak var. Bolca pul kırmızı biber ilave ediyorum. Kimyon ilave ediyorum ve karabiber ilave ediyorum. Baharat çeşitliliği size kalmış ama bol baharatlı, zeytinyağlı dolma çok lezzetli olur. Bir su bardağı dolusu da ayçiçek yağı ekledim. Tabii ki zeytinyağı olsa daha da güzel olur. Ee, isot ekliyorum biraz da. Arzuya göre değişebilir. Tuz ilave ediyorum. Tuzun acılık oranı değişebilir. Kendi kullanmış olduğum tuzun acılık oranına göre tuz miktarını lütfen kendiniz belirleyin. Biraz da dilerseniz maydanoz ve dereotu karışımı ilave edebilirsiniz. Yakışır. Güzelce bir karıştıralım. Evet, çok güzel hazırladık içimizi. Pişirmeden yapacağım. İç harcını kavuranlar da var. Onunla da çok güzel oluyor. Yani arzuya kalmış. Ben bu şekilde yapıyorum. Hemen şöyle bir iki tane sarmayı nasıl sardığımı göstermek istiyorum hızlıca. İlk etapta sarmaları sardım. Ondan sonra dolmaları doldurdum arkadaşlar.
Evet, mübarek Ramazan ayı da yaklaşıyor. Bu tarz davet menüsü ister misiniz? Bu, bu tarz videolar bekler misiniz? Yorumlarda bekliyorum. İnşallah e, iftar davetleri aldığımızda da bu şekilde sizlere yardımcı olması maksadıyla çeşit çeşit yapmış olduğumuz yemekleri, tatlıları da çekmeyi düşünüyorum. Sizlerin de görüş ve önerilerinizi bekliyorum arkadaşlar. Rabbim inşallah bizleri Ramazan ayına da kavuştursun. Bu şekilde sarmalarımı sardım. Dolmaları da arkadaşlar nasıl dolduracağız? Pirinçli olduğu için e, ağzına kadar full doldurmuyoruz. Buna dikkat edin lütfen. Bir parmak kadar ağzında boşluk kalsın ve ağzını bu şekilde elinizle kapatın, yeterli. Asla açılma vesaire olmaz. Buna dikkat edin. Çünkü dolma pişerken pirinçler içerisinde şişecekler ve dolduracaklar. Full doldurmayın. Bu şekilde hepsini hazırlayıp pişmeye bırakacağım. Normalde bu tarz zeytinyağlı dolmaların tencereye dizerken tabanına kaburga etler çok yakışıyor. Bulabilirseniz, elinizde varsa bu şekilde kaburga etleri kullanabilirsiniz. Bende bu şekilde kemikli et vardı. Bunları daha lezzetli bir şekilde pişmesi için tencerenin tabanına ekledim ve kalan kısımlarına ilk kısmını arkadaşlar sarmaları yerleştiriyorum. Diğer kalan kısımlarını da sıra sıra dolmalık biber ve patlıcanları yerleştireceğim ve kenara alacağım. Akşama doğru pişireceğim arkadaşlar. Sizler de bu şekilde davet verdiğinizde erkenden dolmanızı hazırlayıp kenara alabilirsiniz. Akşama doğru da suyunu, yağını çekip pişmeye bırakırsınız. Üzerine e, tuzunu da serpiyorum. Yine size kalmış. İç harcım benim çok fazla tuzu belirgin değildi. O yüzden üzerine tuzu bolca ekledim. Bunu, bu ayarı kendiniz yapın. Böyle bolca görmüş olduğunuz gibi iki tatlı kaşığı tuz ilave ettim. Akşam pişmek üzere kenarda bekleteceğim arkadaşlar. Akşam üzeri bu şekilde üzerine kaynar su ve zeytinyağı ilave ettim. Suyu, kaynar suyu dolmaların hizasına gelecek kadar çekin. Üzerini kapatın. kırk beş dakika orta ateşte güzelce pişmeye bırakın. Şimdi pastamızın kremasını hazırlayalım. bir litre sütü tenceremize ekleyelim. Bu krema muhteşem oluyor. İstediğiniz krema tarifini kullanabilirsiniz ama ben size öneri olarak benim tarifimi göstereceğim. beş yemek kaşığı tepeleme un ilave ediyoruz bir litre sütün içerisine.
üç tepeleme yemek kaşığı nişasta ilave ediyoruz. Ve dokuz yemek kaşığı şeker ilave edip tencereye, tenceremizi şöyle güzelce bir karıştırıp ocağa alacağız. Ee, birçok pasta kreması tarifim var. Her profiterol ve ekler tarifi eklediğimde de mutlaka değişik bir krema tarifi uyguluyorum. Ee, daha önce eklemiş olduğum profiterol ve ekler tarifindeki krema tariflerine bakabilirsiniz. Ee, hepsi birbirinden güzel. Gerçekten tavsiye ederim. Evimde hangi malzeme varsa onu kullanıyorum. Yani mascarpone'dur, süt kremasıdır varsa e, tabii ki onlar daha fazla lezzetli olacağı için onlardan ekleme yapıyorum. Olmadığı zaman daha farklı yapıyorum. Şimdi süt, un, nişasta ve şeker karışımını sürekli kaynayana kadar karıştırarak pişirmeye devam ediyoruz. Kaynadıkça hamur, krema bu şekilde toparlanıyor. iki üç dakika boyunca toparlandıktan sonra da karıştıra karıştıra pişirelim ki içerisinde un kokusu kalmasın. Eğer ekstradan içerisine ben bir şey katmayacağım diyorsanız bu esnada içerisine elli altmış gram kadar tereyağı veya margarin ekleyip bir paket de vanilya ekleyip karıştırın arkadaşlar ve soğumaya bırakın. Ama eğer e, alabilirseniz, eğer severseniz, imkanınız varsa da e, benim yapmış olduğum gibi sonradan eklemeler yapacağım, gösteririm. Ama öncelikle kremamızın soğuması gerekiyor. E, ister eklemeler yapın, ister yapmayın. Bu şekilde bir e, başka bir kabın içerisine alıp üzerine streç ile kapatıp kabuk bağlamaması için soğumaya bırakın. Daha sonra devam edeceğiz. Evet, tatlımın kremasını da aradan çıkardım. Sosunu da hazırladım. Tatlım hazır. Hazır sayılır. Ee, çok az bir kısım kaldı. Dolmam da hazır. Şimdi bir diğer ana yemeğimize geçeceğiz. Muhteşem oluyor. Öncelikle asıl ana yemeğime geçmeden önce ben e, beni uğraştıracak olan mantıya geçmek istiyorum. Beni uğraştıracak ama gerçekten masada büyük beğeni alıyor. Mantı hamurumuz için bir adet yumurta ekliyorum. Bir buçuk su bardağı da su ekliyorum. Önce bir bardak ekledim ama daha sonra az geleceğini düşünüp yarım bardak daha ekledim. Bir tatlı kaşığı da tuz ilave ettim. Ee, ve karıştırıyorum. Yavaş yavaş onu ekleyerek sert bir hamur yoğuruyorum. Arkadaşlar, Kayseri mantısında hamuru ne kadar sert yoğurursanız mantınız o kadar lezzetli oluyor. Yani bu mantının püf noktası budur arkadaşlar. Hamurunu yoğurabildiğiniz kadar sert yoğurun. Ben açıkçası yorulmayayım diye kendimi çok fazla yormak istemediğim için çok da fazla sert yoğurmadım. Bir de hemen yapacağım için buzluğa vesaire atmayacağım için orta sertlikte bir hamur yoğurdum. Ve yapmış olduğum hamuru üç eşit bezeye bölüyorum. ikiye de bölebilirsiniz. E, masanız vesaire müsaitse tek hamur ile de yapabilirsiniz. Yani size kalmış arkadaşlar. Bunu da dinlenmesi için bir poşete alıyorum. Şimdi iç harcını hazırlayacağım. Burada üç yüz gram kadar kıyma var.
Bir orta boy kuru soğan rendeleyeceğim. Bazen, hatta çoğu zaman soğan eklemiyorum. E, kıyma, tuz ve karabiberle yapıyorum. E, karabiber çok yakışıyor biliyorsunuz mantının içerisine. Bolca karabiber ekledim. E, bir tatlı kaşığına yakın, hatta bir tatlı kaşığı kadar da işte tuz ilave ettim ve karıştırıyorum. İç harcımız bu kadar. Bu üç yüz gram kıymadan arttı mantıları yaptıktan sonra. Geri kalanını da köfte olarak kızartıp çocuklara ikram ettim evde. Yemek hazırlığı yaparken bir yandan da tabii ki çocukları da düşünmek zorundayız. Evet, şimdi e, hamurumu açmaya başlıyorum un yardımıyla. Bu arada hamuru yoğurdunuz, çok sert yoğurduysanız bu dinlendirme aşaması arkadaşlar çok önemli. Dinlendikçe hamur kendini salıyor, böyle yumuşuyor. Yani ben bu sert hamuru nasıl açacağım demeyin. Dinlendikçe kendine geliyor. Çok dinlendirirsiniz ama lezzetli olur yani. Ee, benim gibi orta sertlikte yaptıysanız hemen yapım aşamasına geçebilirsiniz. Bu şekilde açtım ee, ve kareler halinde bıçak yardımıyla kesiyorum. Ben ruletle düzgün şekilde kesemediğim için bıçak ile kesiyorum. Dilediğiniz büyüklükte kareler kesin. İçini yerleştirin ve bohça gibi kapatıp kenara alın. Yağlı kağıt sermiş olduğum tepsiye alacağım. E, tepsinin de tabanını arkadaşlar unlamanızı tavsiye ederim. Eğer ılık bir ortamsa yapışma vesaire olabilir, yine de buna dikkat edin. E, soğuk bir ortamsa buzdolabına kaldırabilirseniz, buzdolabınızda yer varsa unlamanıza gerek yok. Ama e, eğer serin bir ortam değilse mutlaka yağlı kağıt da olsa tabanını unlayın. Serin bir yerde bekletin mutlaka. Şimdi kremamı mikserle güzelce çırpıyorum pürüzsüz kıvam alana kadar. E, kremam bu arada tamamen soğudu. Artık diğer işlemlere geçebiliriz. Ben tatlıma devam edeceğim mantıdan sonra. E, tatlımı da yaptıktan sonra benim favori e, olan muhteşem lezzetli e, ana yemeğimi yapacağız. O tariften vazgeçemiyorum. Bir misafir daveti aldığımda mutlaka onu yapmak istiyorum. Çünkü çok güzel oluyor, çok lezzetli oluyor. Şimdi kremamı güzelce pürüzsüz bir şekilde çırptım. Bu aşamadan sonra bu kremayı kullanabilirsiniz arkadaşlar. Herhangi bir ekleme yapmadan. Ama ben iki yüz gram mascarpone ekledim. Mascarpone yerine labne peynir de olur. Ve üç tepeleme yemek kaşığı e, krem şanti ekledim. Daha sonra da bir elli milim, elli milim, mililitre kadar da süt kreması ilave edip çırpıyorum. Süt kremasının miktarı size kalmış. Az bir şey öncelikle ekleyin. Şöyle güzelce iyice bir çırpın. Eğer ihtiyaç olursa biraz biraz daha krema ekleyebilirsiniz. E, kıvamı size kalmış. Böyle çok yoğun istiyorum dersen çok az eklersin. Daha akışkan istersen daha fazla eklersin. Bu krema muhteşem oluyor. Bakın arkadaşlar, harika oldu. Dilediğiniz pastalarda, dilediğiniz tariflerde bu kremayı uygulayabilirsiniz. Kremam hazır. Şimdi profiterollerim de gerçekten harika oldular. Onları e, öncelikle Bıçak ile tam ikiye ayırmıyorum ki sıkma esnasında hem problem yaşamayayım hem de kapakları kaybolmasın, hangisi hangisinin kapağı diye aramayayım diye arkadaşlar. Tamamen kesmeyin, ağzını açın ve kenara alın. Sıkarken bize kolaylık olacak. Sıka, yine sıkma torbası kullanacağım ama arkadaşlar benim daha önceki tariflerimi izlediyseniz daha pratik olduğu için ve herkesin evinde pasta malzemeleri olmak zorunda değil. Meraklı olmadığınız için ço- çoğu kimse arada bir yap- yaptığı için almayabilir, yani almaz. Bu yüzden e, kaşıkla hep ekledim, öyle gösterdim. Bu sefer bana rahat, daha rahat olması için sıkma torbasının içerisine ekliyorum. Yuvarlak sıkma duyunu da ağzına koydum. E, sıra sıra arkadaşlar profiterollerin içerisine kremamızı sıkacağız. Bol bol yaptım çünkü e, kalabalık, bu arada arkadaşlar baştan belirtmedim ama kalabalık bir misafir davetim var. E, bu yüzden bolca yaptım. Yemekleri de bolca yaptım. Hani bu kadar yemek neden diye sormayın. E, kalabalık bir misafir aldığım için de bolca yaptım. Tatlımı da bolca yaptım arkadaşlar. İki, iki ölçü yaptım. E, güzel bir şekilde servis etmek istiyorum. Bu şekilde hepsini sık, e, sıra sıra sıktım arkadaşlar. E, çikolata sosunu söylemiş olduğum gibi akşam yemekten sonra çay e, sırasında üzerine hemen servis öncesinde çikolata sosunu döküp o şekilde servis edeceğim. Daha lezzetli, daha güzel görünecek. Şimdi dinlenmeye gidiyor soğuk yerde. dört beş diş e, sarımsak doğruyorum. Görmüş olduğunuz gibi dört adet de kuru soğan doğruyorum. Orta büyüklükte bazıları, bazıları küçük boy. Bol soğanlı yemek güzel olur. Burada bir buçuk iki kiloya yakın dana kuşbaşı var. Güzelce, güzelce önden haşladım onları. Haşlamış olduğum dana etini e, bir kısmında da böyle koyun eti vardı. Karışık diyebilirim. Fark etmez. İster koyun eti kullanın, ister dana eti. Ama önceden lokum gibi böyle haşlayın, lokum gibi olsun. E, etleri böyle suyuyla beraber e, tepsime aldım. Patates, burada altı yedi adet patates var. E, üç adet havuç var. Küp küp doğradım. Onları yağda kızarttım. Tamamen güzelce kızardılar. Hazırlamış olduğum kuru soğan ve sarımsakları ekledim. Ee, bir parça da benim böyle biraz karnabaharım kalmış dolapta. Karnabahar da ilave edeceğim. Şimdi sosunu hazırlayalım. Sosu için böyle iki yemek kaşığı kadar karışık salça, iki su bardağı su ilave ediyorum üç yüz mililitrelik bardak ile. Güzelce bu karışımı karıştıracağım ve yemeğimize dökeceğiz. Şimdi bu yemeği arkadaşlar çeşitlendirebilirsiniz. Etini bu, yani mantığı bu. Neli yemek istiyorsanız patlıcanlı, kabaklı, yani neli yemek istiyorsanız bu yemeği bu mantık ile yapın. Eti önceden haşlayın, sebzeleri yağda kavurun. E, soğan ve sarımsağı çiğden koydum. Yarım litre görmüş olduğunuz gibi ya, e, yazdan hazırlamış olduğum menemenlik sosu döküyorum. Menemenlik sos yerine dört beş adet domatesi küp küp doğrayabilirsiniz. E, ondan sonra yeşil biber doğrayabilirsiniz. Bu arada dolmamı da ocağa koydum çünkü akşam vaktine geliyor. Üzerine kapağını kapattım. Görmüş olduğunuz gibi tekrar gösteriyorum. Bu sırada E, kırk beş dakika boyunca pişmeye bırakacağım. Şimdi yemeğin üzerine arkadaşlar böyle söylemiş olduğum gibi dolapta biraz karnabaharım vardı. Karnabahar herhangi bir işlem uygulamadım. Kızartabilirim ama gerek yok. E, karnabahar vesaire koyarsanız çiğden koyun. E, biraz minik minik hale getiriyorum. Hazırlamış olduğum sosları üzerine döktüm. Şimdi e, yağ dökmedim arkadaşlar. Çünkü e, kuyruk yağı vesaire de vardı etin içinde. Suyunu da kullandığım için yeteri kadar yağı var. Bir de sebzeleri kızarttım. Bundan dolayı yağ eklemeyi tercih etmedim. Dilerseniz yağ gezdirebilirsiniz üzerine. Hazırlamış olduğum salçalı su, suyu arkadaşlar üzerine döküyorum. Tuz ilave ediyorum ve güzelce bunu karıştırıp fırına göndereceğim. iki yüz derecede alt üst ayarda ısınmış fırına göndereceğim. kırk kırk beş dakika boyunca pişireceğim. Yemeğim çok özlü, lokum gibi harika bir şekilde pişecek. Fırında pişme esnasında yirmi dakikadan sonra böyle kaşıkla karıştırın. Arada bir karıştırın arkadaşlar. Üstü kurumasın. Böyle alt üst yapın yani arkadaşlar, tamam mı? Şimdi ee, çorbamı yapacağım. Yazdan hazırlamış olduğum tarhana çorbamı yapacağım arkadaşlar. Ee, bir miktar salça alıyorum. Sıvı yağ veya zeytinyağı eklemiş olduğum tencereme. Ee, ben e, yazdan hazırlamış olduğum tarhananın biraz kısmını böyle paketleyip, minik minik paketleyip buzluğa almıştım böyle yaş tarhanayı. Yaş tarhana ve kuru tarhanayı bazen birleştirerek yapıyorum. Çok lezzetli oluyor. Yani zaten yaş tarhanayı bakın şu görmüş olduğunuz üç parça yaş tarhana böyle minik minik koymuştum. Ee, bu tarhanadan bir altıya yedi kişilik çok rahat çıkar yaş tarhanadan. Şimdi üzerine toz tarhana da ilave edeceğim. dört beş yemek kaşığı kadar. Kalabalık bir misafir olduğumuz için bu çorbanın tamamı bitti. Çok güzel olmuştu. Herkes çok beğendi. Gerçekten benim tarhanamı, tarhana tarifimi deneyen başka tarhana yapmıyor. E, çok beğeniliyor. E, aynı şekilde pişirme yöntemini de çok beğeniyorlar. Bu şekilde salçayı, yağı kavurduktan sonra tarhanayı da şöyle tencerede güzelce bir kavuruyoruz. E, tereyağı ekleyebilirsiniz bu aşamada ama ben kemik suyu kullanacağım için tereyağı da eklemedim. Yeteri kadar yağ var. E, kemik suyu vesaire eklemezseniz tereyağı kullanabilirsiniz. Yağını biraz daha belirgin koyabilirsiniz arkadaşlar, lezzetli olması için. Bu şekilde tarhanayı kavurduktan sonra içerisine soğuk su ilave edeceğim. Görmüş olduğunuz gibi iki büyük boy e, kemik suyu var. iki bardak. Onu ekledim. Üzerine de soğuk su çekiyorum ve şöyle güzelce bir karıştıracağım. E, bu aşamada topaklanmalar vesaire olabilir. Hiç önemli değil. En son aşamada zaten kuru tarhanamı çok güzel yaptım. Böyle ipek gibi oldu. Ama yine de bir blender geçiriyorum arkadaşlar. Kaynamaya başladıktan sonra bakın e, Bu arada arkadaşlar her bir kaşık toz tarhana için bir kase su olarak düşünebilirsiniz. Ben göz kararı koyuyorum artık. Bolca kaynadıktan sonra bolca sarımsak rendeledim. Sarımsak da rendeledikten sonra blenderdan geçiriyorum. Blenderdan mutlaka geçirin. Pürüzsüz olsa dahi geçirin. Lezzetini mükemmel yapıyor. Etkiliyor arkadaşlar. Beni dinleyin ve yapın. Bakın tarhana çorbamın kıvamı harika oldu. En son aşamada kuru nane serpebilirsiniz. Ben unuttum, eklemedim. Kemik suyuyla yaptık. Bolca sarımsak rendeledik. Blenderdan geçirdik. Gerçekten e, misafirlerim de çok beğenmişti. Şimdi bir yandan da ben salatamı yapayım. Kış salatası yapacağım. Ben bu salataya bayılıyorum. E, marul, bolca marul, marul, marul kullanıyorum. İşte maydanoz, dereotu. Ondan sonra iki üç adet havuç rendeleyeceğim. Bir orta boyda e, kırmızı pancar rendeleyeceğim. E, kırmızı pancarı ben çok beğeniyorum. Özellikle bu salata mükemmel oluyor yani. İçerisine salatalık, domates vesaire doğramanıza gerek yok. Bu şekilde tam bir kış salatası oluyor ve çok lezzetli oluyor. İçinde limonu ve zeytinyağıyla, tuzuyla gerçekten e, en beğenilen salatalardan biri. Sıkılmayın diye hızlı hızlı geçiyorum, hızlı hızlı anlatıyorum. Umarım sıkmamışımdır. Umarım yine fazla konuşmamışımdır. Beğendiyseniz lütfen videomu beğenmeyi ve videolarda belirtmeyi unutmayın. Ben bir yandan da arkadaşlar salatamı yaparken e, yağda, sıvı yağında şehriyeleri kavurdum. Tereyağı ekledim. Tereyağı da erittikten sonra şöyle güzelce yıkamış olduğum pirinçleri ekledim. Pirinçleri de iki, iki, iki buçuk su bardağı kadar pirinç yıkadım. E, çıtır çıtır olana kadar pirinçleri kavurdum. E, güzelce pirinçleri kavurursanız tane tane pilavınız olur. Bir bardak da kemik suyu ilave ettim. E, çünkü tereyağım azdı. Şey yapmak istemedim. Biraz lezzet katması için kemik suyu da ekledim. Göz kararı yapıyorum. Bir parmak üzerine geçecek kadar kaynar su ilave ettim. Altını kıstım. Orta, kısık ateşte suyunu çekene kadar pişireceğim. Bu arada mantılarımı da pişmeye bıraktım. Masalarımı da hazırlıyorum. Kalabalık bir misafirim olduğu için hem oturma odasındaki masamı hazırladım hem de mutfaktaki masamı hazırladım bu şekilde arkadaşlar. E, mantıları da kaynar suyun içerisine ekledim. Tuz ilave ettim suyun içerisine ve on dakika mantıları kaynattım. on dakika mantıları kaynatmanız yeterli. Ardından bu şekilde sularını süzerek iki servis tabağına aldım. Böyle vaktim az kaldığı için hızlı hızlı hareket etmek için ayrı bir kapta işte sarımsak, yoğurt hazırlamadım. Hemen böyle kullanacağım kadar yoğurt miktarını mantının üzerine yerleştirdim. Birer ikişer adet sarımsak rendeledim. Tuzunu ilave ettim, karıştırdım ve hemen sosunu yapmaya başladım arkadaşlar.
Klasik bir davet menüsü oldu bu. Bu yoğurdun da hepsini kullandım. Eğer hepsini kullanmazsam sarımsaklı etmeyeyim diye de yine o kalıpta aslında karıştırabilirdim, evet, ama bu şekilde. Evet. E, sos olarak da tereyağı, zeytinyağını eritip nane, pul kırmızı biber ilave ettim ve üzerlerine döktüm. Dolmam kırk beş dakikadır pişiyor. Çok güzel lokum gibi orta ateşte pişirdik. Şimdi servis tabağını alacağım, büyük servis tabağını. Ondan sonra da e, ikiye böleceğim. İki masaya bölmek için. Bu şekilde dolmaları da döküyorum. Muhteşem olmuştu gerçekten. Eti suyuyla pişmiş. Dolmam da hazır. Geriye ne kaldı? Çorbam hazır, pilavım hazır. Ana yemeğim fırından çıktı, muhteşem görünüyor. Salatam hazır. Yemeklerin bir kısmı odaya gitmişti. Bunlar arkadaşlar gerçekten ana yemeğim mü-, mükemmel arkadaşlar. Ee, bu şekilde tariflerimi denemenizi tavsiye ediyorum. Umarım sizlere de bir fikir olmuştur. Şimdi yemekten sonra da profiterolleri nasıl servis ettiğimi göstereceğim. Bu şekilde de masamı da göstereyim arkadaşlar. Böyle hızlı hızlı hemen hazırlamaya çalıştım. Eksik kusur varsa kusura bakmayın. Görüş ve önerilerinizi bekliyorum. Ve bu şekilde de tabaklara profiterolleri paylaştırdım. Üzerine de e, soğumuş olan, tamamen soğumuş olan e, çikolata sosunu gezdiriyorum. Fıstık tozu ekledim. Şam fıstığı tozu ekledim üzerine. Bu şekilde servis ettim. E, beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Ana yemeğinden tatlısına varıncaya kadar hazırladığım sizlere ayrıntılı ve kolay, pratik bir şekilde de göstermeye çalıştım. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki yeni güzel tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.